Detaylı ultrason bir gebelik boyunca yapılması gereken en önemli inceleme olarak görülebilir. Çünkü detaylı ultrasonda anne karnında daha doğmamış bir bebeğin bütün organları tüm ayrıntılarına varana kadar incelenir. İnceleme sırasında bize anne karnındaki bebeğin tüm organlarını, örneğin kalbini incelemeye başlar. Kalbin yerleşimini, kalbin kapaklarını, damarlarına varana kadar bütün detaylarıyla inceleyebiliriz. Ve inceleme sırasında ortaya çıkabilecek bir anormallik gebeliğin akıbetini, doğumun şeklini, zamanını tamamen değiştirebilir. Detaylı ultrason ideal olarak 18 ila 23 hafta arasında yapılır. Bunun sebebi iki tanedir. 18 haftadan öncesinde bebeğin organları istediğimiz kadar yeterli gelişim göstermediği için görüntü kalitesi yeterli olmayacak ve bazı organların değerlendirilmesi yeterli olmayacaktır. Diğer taraftan 24 haftadan sonra yapılacak incelemede kemiklerin gelişimi nedeniyle görüntü kalitesi düşük olacak. Bu da bizim incelememizi etkileyecek ya da inceleme zamanını uzatacaktır. Bu nedenle 18-24 hafta arası tercihen yapılmalıdır. Ancak ideal olarak 22. hafta en iyi görüntünün sağlandığı hafta olduğu için 22. hafta civarını tercih ediyorum şahsen günlük pratiğimde.